Koronavirüs Bilim Kurulu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca başkanlığında saat 17'de video konferans yöntemiyle toplanacak. Tabii toplantıda önemli gündem maddeleri var. Maddelerden ilki de aşılama olacak. Aşılanma oranlarının, toplum içinde aşılananların oranının arttırılması için atılacak adımlar görüşülecek. Bir diğer konu da son dönemde artışa geçen vakalar. Vaka sayısının azaltılması için izlenilecek yol haritası da yine Bilim Kurulu toplantısında görüşülecek. Bir diğer önemli konu da yüz yüze eğitim olacak. Malum yüz yüze eğitim devam ediyor. Salgının okullardaki seyri değerlendirilecek ve gerekiyorsa ek tedbir alınıp alınmayacağı da yine Bilim Kurulu toplantısında değerlendirilecek. Bir diğer önemli konu da vaka sayılarının içerisinde gençlerin oranının çok yüksek olması. İşte bu noktada da gençlerin dikkatini aşıya çekebilmek için Sağlık Bakanlığı'nın YouTuber'larla işbirliği yapabileceği şeklinde bir bilgi gelmişti geçtiğimiz günlerde. İşte bu noktada bu konuda yine Bilim Kurulu toplantısında görüşülecek. Fenomen YouTuber'ların fenomen sayfalarından videolarla gençlere aşı çağrısı yapıp yapmayacağı da işte bu toplantıda konuşulacak konulardan biri olacak. Dolayısıyla en önemli gündem maddeleri ilk sırada aşılama, sonrasında yüz yüze eğitim, yerli aşı Turkovac'ta elbette yine toplantının önemli gündem maddelerinden biri olacak. Toplantının ardından saat 18.30'da Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yine YouTube üzerinden bir açıklama yapacak ve açıklamasında toplantının içeriğiyle ilgili bilgileri paylaşacak. Biz de gelişmeleri takip ediyor olacağız diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım.